Rahat bir oturuşa gel. Kuyruk sokumundan başın tepesine uza. Omuzlarını geriye al ve ön alt kaburgaları içeriye doğru yumuşat. Gözlerini kapat. Eğer gözler kapalı bugün rahat hissetmiyorsan açık ve tek bir noktaya odaklı da olabilir. Nefeslerinle buluş ve aldığın ve verdiğin nefesi süresini eşitle. Bunu iç ritminle yapabilirsin. Elleri getir kalbin önüne. Bir tane omla açalım. Nefes al. Başı düşür. Elleri düşür. Başı kaldır ve gözlerini aç. Dört ayak. Ellerinin ve dizlerinin üzerine gel. Sağ elini biraz öne al. Sol elini sağ koltuk altından geçir ve sol avuç için sağ tavana bakacak şekilde uzat. Yüzünü sağa doğru çevir ve kafanı yere koy. Sağ elini matının önüne doğru uzat dümdüz. Kolun dümdüz olsun. Aynen. Şöyle bir üst sırtı hafif çeviriyoruz. Sol avuç içi geniş. Kalçayı geriye doğru uzat. Sırttaki o açılmayı hisset. Bele çökmeden dikkat. Nefesler hala ritmik. İlgin, dikkatin bedeninde. Sonra yavaşça sağ elini çek yüzünün önüne doğru. Sağ elinle yeri iterek gövdeni kaldır. Sol kolunu kurtar. Sol avuç içini yere koy. Şimdi sol elini birazcık öne al. Sağ kolunu sol koltuk altından geçir. Sağ avuç için tavana bakacak şekilde uzat onu. Aha. Sonra başını yere koy, yüzünü de sola doğru çevir. Sol elinde matının önüne dümdüz uzat. Kolun böyle uzuyor. Sol avuç içini yerde tam hisset. Böyle aşağı bakan köpekte nasıl avucun yeri köklüyorsa burada da köklesin. Sol omuz başını soketine geriye doğru yerleştir. Ve beline çökmüyorsun. Alt karın hafifçe geride beli desteklediğin için.
Ve bu tarafı bu sefer hisset. Sırtın sağ yanı, sağ kürek kemiği, üst sırt. Bu çevrilmenin etkisiyle ve hatta pozun içinde kalmanın etkisiyle nasıl hissettiriyor? Baş ağır, boyun rahat. Nefeslerin hala sakin ve nefeslerin ritmi senin kontrolünde, böyle sakin, yumuşak ve aldığın verdiğin nefes eşit akıyor. Sol elini yüzünün önüne doğru çek geriye. Sol avuç içiyle yeri iterek sağ kolunu kurtar. Gövdeyi kaldır, dört ayağa gel. Şimdi kalçan ve dizlerin üst üste kalsın. Ellerini matının önüne doğru yürüt. Yürütebildiğin kadar kalçayı hiç oynatmadan ama dikkat. Ve alnını yere getir. Avuç içlerin yerde, kollar böyle dirseklerin havada. Aşağı bakan köpekte elleriniz ve kollarınız ne yapıyorsa burada da yapacak. Yani çok uyanık dirsekler. Omuzlarını soketine doğru yerleştir. Göğsünü yere doğru erit. Yine bele çökmediğin bir yerdesin. Şimdi burada kalabilirsin ya da eğer boynu zorlamayacaksa ve göğsünde biraz daha açılma yaratıyorsa boynu zorlamadan çeneyi de yere getirebilirsin. Biraz daha yoğunlaştırıyor hissi. Ama böyle nefesini kesen bir yere gitmek zorunda olmadığını, hatta gitmemen gerektiğini hatırla. Nefes bizim referansımız çünkü. Hem böyle yaptığın seçimler pozun içinde etkisini hissettirecek, hem de rahat olacak bir yandan. Eğer çenen yerdeyse alnını yere getir. Buradan ellerini geriye çek ve dört ayağa gel. Avuç içlerini yere sağlam basıp ver bir nefes, sırtını yuvarla. Kürek kemiklerin arasını tavana doğru gönder. Aldığın nefeste kürek kemiklerini hafif aşağıya it, göğsün aşağıya düşüyor. Omuz başları geri, oturma kemiklerinle de arkadaki tavanla duvarın birleştiği yeri göster. Nefes ver, kalbin arkasından çekilmeye başla tavana doğru.
Aldığın nefesle kalbin arkasından aşağıya in önce. Sonra oturma kemikleri yukarıya, omuz başları geriye ve boğazın önü açılıyor. Devam. Kendi nefes ritminle buna devam et. Kalbin arkasından bir seni tavana doğru çekiyorum. Bir de kalbin ön tarafından, yogada kalp iki göğsün ortası diye geçer. Oradan aşağı çekiyorum. Oturma kemikleri yukarı ama bel uzuyor, orta sırt uzuyor. Devam. Nefes ver bir taraf. Nefes al diğer taraf. Sonra dört ayakta bir sabitliğe yerleş. Ayak parmaklarını kıvır ve aşağı bakan köpek için kalçanı yukarıya ve geriye doğru gönder. Burada ayaklar biraz daha geriye gidebilir ya da eller biraz daha öne gidebilir. Eller omuz mesafesi ve ayaklar kalça mesafesi. Kalçan yukarıya ve geriye doğru çekiliyor. Bel uzun ve bele çökmeden, kürek kemiklerin arasına çökmeden. Şöyle koltuk altlarını iki göğsün alt ucuna doğru toparla. Kalbin altını sarıyor sanki koltuk altları. Şimdi yavaşça sağ bacağını yukarıya doğru gönder ama çok güçlü olsun o sağ bacak. Sağ dizin sağ ayak parmak köklerine doğru iyice uzasın, dizini ateşle. Sonra sağ dizini göğsüne doğru çek, sırtını yuvarla ve öne gel. Sağ ayağını getir, kondur, sağ elinin içine yerleştir. Ön ayak, arka ayak kalça mesafesi hizasını koru. Sağ kalçanın en dışını matın gerisine doğru çalıştırıp gövdeni yükselt, ellerini kalçalarına koy. Güzel. Sağ kalçanın en dışı matın gerisine giderken sol kalçanın önü hafif içe dönüyor. Şimdi iç bacaklarını birbirine çek, orta sırttan uza. Al bir nefes, kollarla yukarıya doğru uzan. Avuç içleri birbirine dönük. Verdiğin nefesle avuç içlerini karşıya doğru çevir. Dirseklerini bük ve ağır bir şeyi çeker gibi çek kürek kemiklerini aşağıya. Bacakları koruyarak aldığın nefesle bir daha kollar yukarı. Avuç içleri şimdi birbirine dönüyor. Verdiğin nefesle kaktüs kollar çek. Kürek kemikleri ağır bir şeyi çeksin. Bir tane daha aldığın nefesle kollar yukarı. Verdiğin nefesle çek kürek kemiklerini aşağıya. Sonra avuçlarını yere getir. Ön ayağını geriye gönder. Aşağı bakan köpeğine yerleş. Bir nefes boşalt.
Sol bacağı gönder yukarıya. Dümdüz olsun o sol dizin, kalçaları ortalı tut, yana doğru açılmasın kalçalar. Sonra sol dizini göğsüne doğru çek, göbek deliği içeri, sırtını yuvarla, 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 sol ayağı getir, kondur sol elin içine. Ellerinin on parmak ucuna gelip gözünle şöyle bir ucundan kontrol et ön ayak, arka ayak, kalça mesafesi. Ön topukla yere it, gövdeni yükselt, ellerini kalçalarına koy. Arka ayak tabanın böyle yere dikey. Şimdi sol kalçanın en dışını matın gerisine doğru çek. Sağ kalçanın önü hafif içe dönsün ki ortalansın kalçalar. İç bacakları birbirine çek, orta sırttan yukarıya uzan. Al bir nefes, kollarla yukarıya uzan. Karnı patlatmadan dikkat ama göğüs açık. Verdiğin nefesle göğüsü parlat ve çek kürek kemiklerini aşağıya. Çok güzel. Bir tane daha al nefes. Kollar yukarı, iç bacakları birbirine çek ki alt beden sapasağlam olsun. Ver nefes, çek kürek kemiklerini aşağıya. Hadi bir tane daha. Al nefes, kollar yukarı. Verdiğin nefesle çek kürek kemiklerini aşağıya. Öne gel, avuçlarını yere getir. Ön ayağını geriye gönder, aşağı bakan köpeğine yerleş. Nefesini rahatlat. Sağ bacağı yukarıya doğru kaldır. Sağ dizini göğsüne doğru çek, sırtı yuvarla, göbek deliği içeri. Yavaşça kontrollü bir şekilde sağ ayağı getir, kondur, sağ elin içine yerleştir. Sol dizini yere koy. Ön diz topuk üst üste, sol dizi götürebildiğin kadar geriye götür. Ama ön dizle topuğun üst üste kalacak. Limitini bulduğunda orada kal. El parmak ucuna gelip göğsünü aç. Burada bir nefes al. Verdiğin nefesle kalçayı geriye doğru çekmeye başla. Ön bacak düzelsin. Ardha Hanumanasana için ön ayak tabanını karşıya göster. Sağ kalçanın en dışını matın gerisine doğru çekerken orta sırttan ileriye doğru uza. Omuzlar geride. Nefesler sakin ve ritmik. Yavaşça öne doğru gel. Ön ayak tabanını yere koy. Ön dizi bük. Avuçları yere getirip arka dizi yerden kaldır. Aşağı bakan köpeğine yerleş. Elleri ayakları yeniden net bir şekilde yerleştir. Ve sol bacağı yukarıya doğru kaldır. Kalçaları beraber tut, böyle açma yana doğru. Sol dizin dümdüz. Sonra sol dizini göğsüne çek. Göbek deliği içeri, sırtı yuvarla. Yavaşça omuzları el bileklerin üzerine ve sol ayağı getir sol elin içine. Sağ dizi geride yere koy.
Ön diz topuk üst üste, arka dizi götürebildiğin kadar geriye götür. Güzel. El parmak ucuna gelip şöyle bir göğüsü aç. Burada bir nefes al. Verdiğin nefeste kalçayı geriye çek. Ön bacağı düzelt. Ön ayak tabanını karşıya göster. Topuk karşıya bakıyor. Sol üst bacağı pelvisin içine geriye doğru çekiyorsun. Ayak parmak kökleri uyanık, orta sırt uzun, omuzlar geride. Buradan yavaşça öne gel. Kalçayı öne al, ön ayak tabanı yere, ön dizini bir daha bük. Arka dizi yerden kaldır, aşağı bakan köpek için yerleş. Dizlerini yere koy, dört ayağa gel. Avuçlarının olduğu yere dirseklerini yerleştir. Ellerinle karşılıklı dirsekleri dışarıdan iyice bir kavra. Böyle bayağı tutuyorsun. Bu hizayı koruyarak ön kolları bir daha yere getir. Ön kollar paralel. Hatta ellerini de şöyle bir 5-10 derece hafif dışa doğru çevir. Avuç içlerinle ve ön alt kollarla yeri kavra. Ve en önemlisi omuz başlarını geriye yuvarla. Omuz başlarını geriye yuvarlayarak ayak parmaklarını tak, dizleri yerden kaldır ve kalçanı dik yukarıya. Dizler hafifçe bükülsün şimdi. Dizlerini bük ve kalçanı alt kollarla yeri iterek biraz daha yukarıya ve geriye gönder. Güzel. Şimdi burada kalabilirsin ya da topukları biraz daha aşağı gönderebilirsin işte şimdi. Uzun omurgayı bularak. Şimdi ayaklarını küçük bir adım öne al. Azıcık böyle. Göğsünü üst bacaklarına doğru biraz daha yaklaştır. Alt bacağı, alt kollarla yeri iterek. Burada kalabilirsin dirseklerin arasına bakarak ya da sol ayakla yeri it, sağ bacağı yukarıya kaldır. Kalçaları döndürmüyorsun, kalçalar yine paralel. Sağ dizinden sağ ayak parmak köküne, hatta ucuna kadar uza. 3 nefes buradasın. 3 nefes bittiğinde sağ ayağını kontrollü bir şekilde yere koy. Göğsünün öne doğru düşmediğinden emin ol. Alt kollarla bir daha yeri it. Omuzlarını bir daha geriye al ve sol bacağı bu sefer gönder yukarı. Göbek deliğinin arkasından sol dizin içine, oradan ayak baş parmak köküne doğru bir hat oluştur ve o hattı uzat. Omuzları geriye çeke çeke, sağ ayak parmak kökünle de yeri iterek.
Çok güzel. Sonra sol ayağını yere koy. Dizlerini yere koy dört ayak. Ayaklarının üstünü yere getir. Çocuk pozuna git. Kalça topuklara, gövden yere, başın yere. Kollarını önde uzun tut. Nefeslerin rahat. Buradan yeniden dört ayağa kalk. Ve bu sefer karnının üzerine dümdüz yat. Ve Sphinx pozu için alt kollarını yeniden yere getir ve dirseklerini omuzlarının altına gelecek şekilde yerleştir. Ayaklarının üstünü geriye doğru uzat. Ayakların arası kalça mesafesi. Ayakların üstü geriye uzanıyor. Bütün ayak tırnaklarını yerde hissediyorsun. Serçe parmak tırnağın dahil. Kuyruk sokumunu topuklarına doğru net bir şekilde uzat. Ve aldığın bir sonraki nefesle alt kollarla yeri geriye çekip omuzları geriye aşağı gönder ve göğsünü öne ve yukarıya doğru uzat. Çeneyi çok kaldırmayalım. Ense uzun kalsın. Aha. Sanki göğsün böyle çıkıp gidiverecekmiş gibi. Bacaklar ağır, böyle poponun ortasını sıkmadan. Sırtı hisset, beli hisset. Buradan aşağıya doğru in. Ellerini bir yastık yap, alnının altına koy. Topukları gevşet ve karnına doğru derin bir nefes al. Karnı şişir balon gibi, bel omurlarına içeriden bir masaj olsun. Buradan dört ayağa gel şimdi. Kalçalarını yere koy ve bacaklarını öne doğru uzat. Sol bacak önde uzun kalsın. Sağ dizini bük ve sağ dizini yana doğru devir. Sağ topuğunu böyle pübis kemiğine iyice yasla. Hatta sağ kalçayı hafif geriye doğru al sağ bacakla beraber. Çok hafif. Şimdi sol ayak tabanın uyanık. Dik dur, bir nefes al. Sonra verdiğin nefesle ellerle beraber sol ayağına doğru git ve ayağını çaprazdan tut. Sağ el ayağın dışını, sol el ayağın içini tutsun. Eğer ayağına ulaşamıyorsan sol dizini bükerek bunu yapabilirsin. Şimdi nefes al, kalbin arkasından bir ayağına doğru şöyle uza bir bak. Sonra verdiğin nefesle dirsekleri yumuşat, üst sırtı yuvarla ve kapan.
Omuzlar boynu sıkıştırmıyor, dikkat. Yumuşak bir yer bulmak mümkün mü? Hem yumuşak hem canlı. Yavaşça doğrul. Sağ bacağı uzat öne. Sol dizini bük, yana devir. Topuğu pubise doğru iyice yaklaştır. Sonra sol kalçayı sol bacakla beraber birazcık geriye alabilirsin. Çok az. Sağ ayak tabanı uyanık. Poz sağ ayak tabanından başlıyor. Şöyle bir uza nefes al. Sonra verdiğin nefesle ellerle birlikte ayağa git ve ellerini çaprazla. Sol elin ayağın dışını tutuyor. Sağ elin ayağın içini tutuyor. Şöyle bir göğsünle bak ayağına, uza nefes al. Verdiğin nefesle dirsekleri yumuşat, üst sırtı yuvarla, başı düşür ve kapa. Omuzlar rahat, boynu serbest bırakıyorsun. Omuzlar boynu sıkıştırmıyor. Yavaşça doğrul. Sol bacağı uzat öne. Bacakları birleştir. Bu sefer sağ el sol ayağın dışına, sol el sağ ayağın dışına gidecek. Dizlerin bükülebilir eğer oraya ulaşmakta zorlanıyorsa. Nefes al uzağa. Nefes ver öne git. Elleri çaprazla. Dirsekleri yumuşat ve kapan. Zorlamadan. Pozun içinde kaldıkça zaten poz kendi görevini yerine getiriyor. Senin ekstra itip çekmene gerek yok. Fakat şöyle düşünebilirsin. Verdiğin nefesle derinleşen bir poz bu. O yüzden verdiğin nefes rahat olsun ve derin olsun.
Ense kökü rahat. Ve yavaşça doğrulmaya başla. Yukarıya geldiğinde uzun bir omurgayı bul. Şöyle bir nefes ver. Ve buradan sırt üstü uzan, son dinlenme pozumuz Şavasana için.
Yavaş yavaş nefes alış ve verişini derinleştirmeye başla. Dizlerini büküp rahat hissettiğin bir tarafa doğru dön. Ve yere iterek kendini bir oturuşa kaldır. Eller kalbin önünde. Bir nefes al. Nefesini verirken başını düşür ellerine doğru. Namaste.